Harika, harika.
Gösterelim lütfen. Hepsini gösterelim. yirmi yedi Nisan iki bin yirmi İzmir Bayındır'dayız ve Mesut Fidan Bey'in yanındayız. Ee, bu bahçeyi çiçek aşamasında çekmiştik, kiraz bahçesini. Ee, çiçek tutumunu göstermek anlamındaydı. Şimdi ise meyve tutumunu göstereceğiz. Efendim kendinizi tanıtır mısınız? Burası neresi? Hangi köy?
Burası Bayındır Çiftçigedi burası.
Evet.
İzmir Bayındır'a bağlı Çiftçigedi Köyü mahallesi.
Evet.
Ben e, sekiz yaşında bir ağaçlar ağacım var. Bu sene uygulamayı yaptık.
sekiz yaşında sekiz dekar.
sekiz dekar.
Evet.
Bu sene topraktan rekor gübre, gübreyi uyguladık. Yapraktan da uyguladık.
Rekor gelişimi tabandan, rekor gübreyi yukarıdan. Öyle diyelim.
Yukarıdan.
Evet. Karıştırmanız normal. Şimdi her cinsi göstereceğiz. Şu an bu cinsi ne bunun?
Bu bu wing.
Pink. Nasıl durum?
Tutu, tutuş mükemmel.
Evet. Yavaşça gösterelim şöyle. Yaprak kalitesi nasıl? Sap uzunluğu nasıl?
Yap, yaprak kalitesi güzel. Harika, harika.
Gösterelim lütfen. Hepsini gösterelim. Bak şöyle. Tut kaldır.
Şimdi uç, uçlanması çok güzel.
Evet. Sürgün de güzel. Tutuma rağmen sürgün çok güzel.
Sürgünleri çok. Evet, tutuma rağmen sürgün çok güzel.
Çok güzel. Bu dölleyici bir cins.
Evet, dölleyici bir cins.
Peki sizi e, izleyenler videoları izlediler. Arayan oldu mu? Görüşen oldu mu? Ne soruyorlar genelde?
Evet, görüşelim. Sapını, sapı çok uzun bu sene.
Bir de
Bütün cinslerin sapı çok uzun.
uzun sap yapıyoruz.
Evet.
Çok güzel. Peki e, parlaklık sağlıyor mu?
Parlaklık sağlamaz mı?
Erkencilik sağlıyor mu?
Erkencilik erdi bile.
Erdi bile diyorsunuz. Buranın rakımı kaç efendim?
otuz beş.
Kaç gün sonra hasat yapacağız?
Valla böyle giderse herhalde bir haftaya kadar hasat yapacağız.
Rekor gübre iki kere uyguladınız.
Evet.
Ee, üçüncüyü ne zaman uygulayacaksınız?
Ee, bir, iki üç gün sonra.
iki üç gün içerisinde üstten bir daha uygulayacaksınız.
Evet.
Bir de hasattan sonra atmanızı tavsiye ediyoruz. Hasatı bitireceksiniz.
Hasattan sonra zaten tekrar başlayacağız ki gel, gelecek gelecek sene iyi göz oluşsun diye bakım yapacağız.
Bakım için. Evet. Çok güzel. Şimdi rekor gübrenin uyguladığınızdaki geçmiş yıllara göre çiçeklenme aşamasındaki farkı neydi? E, yaprak açısından.
Çok çok güzel. Çok güzel çiçeklenme yaptı. Yani taç, çiçek taçlar geniş oldu.
Yapraklar peki birlikte gelme açısından.
Yap, evet, yapraklar bir geldi. Ya fotosentez yap, yapıyor.
Bu ağaçta iyilekleme bitti mi? Son buldum şu anda.
Evet, hemen hemen.
Hemen hemen bitti diyorsunuz.
Hemen. Zaten bunlar zaten iyilemez artık yani. Bunlar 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 bunu toplayacağımız mal bunlar.
Artık iyilemez. Kocaman oldu diyorsunuz. Bakın.
Yok, o iyilemez.
Evet, çok güzel. Evet, peki size bir soru. Bu bahçemizi şöyle gösterelim bir. Geçmiş yıllara göre bakarsak
Bu yıl daha yüksek. Rek evet.
en yüksek rakamı yaşıyorsunuz. Peki iki bin on, iki bin yirmi yılı böyle bir yıl mı sizce? Rekolte rekoru kıracak bir yıl mı yani?
Stres reko, strese rağmen rek, rekolteyi kırdı.
Gelelim başka cinslere bakalım. Öyle bölülere bakalım. Buyurun gelin. Hangi şu, şu mudur?
Gel.
Gelin.
Gel, gel.
Çünkü her cinse bakalım. Birazdan salihli kirazına göstereceğiz. Çünkü önemli olan e, tabii salihli. Bunlar dölleyici ama başta olduğu için bunlar. Demek ki rüzgara göre buraya göre koydunuz belki de.
Evet.
Evet, bakıyoruz. Buyurun gelin.
Bu early burly.
İyilekleme bitmiş mi?
Hemen hemen. Yani sap uzunluğu mükemmel ya.
Sap uzunluğu nasıl? Gösterelim şöyle bir.
Sap uzunluğu mükemmel. Bu kadar sap uzun olmazdı bunların. Mesela çok kısa sap olurdu.
Bir de ikizleme ile ilgili mevzu tespitiniz ne oldu ikizleme ile ilgili?
İkizleme yüzde elli, yüzde altmış, belki yüzde yetmiş. Bu sene ikizlememiz az.
Evet. Şimdi sevgili açılarımız, ikizleme geçen yıldan gelen stresinden kaynaklı olan bir sorun ama e, tabii burası taban düz arazi.
İkizleme çok önemli. Yani ikinci kalite demek yani. İkiz.
O dağ değil burası, ova burası. E, ister istemez işte yıl sonunda bir daha uygulan diyoruz ya işte.
Evet.
Bütün bunları tamamen ortadan kaldırmak için. Ama buna rağmen şu anki e, durum nedir yani?
Şu anki durum mükemmel.
Evet.
Belki yüzde altmış, yüzde yetmiş ikizlememiz yok.
Azaldı eskiye göre.
Azaldı.
Harikası. Şu ağacı güzel çekelim bir. Gelin, güneş buradan vurduğu için. Şöyle şu tarafa geçelim bir. <clears throat> Kamera düzgünce çeksin. Yani dallarımızı bir gösterin lütfen. Bu arada olgun kiraz var. Görüyorsunuz kirazımız. Şu, kamera gel böyle, şu tarafa gel böyle yavaş yavaş.
Gel, gel, gel.
Yavaş hareket edelim kamera. Ha. Bu kaç kalibre?
Bu yirmi dokuz otuz kalibre gibi.
Şu an olmuş daha.
Evet.
Daha bu iki üç kadar gider.
Daha, daha, daha o tabii.
otuz dörde otuz beşi bulur yani. Duble olacak diyorsunuz.
yirmi dokuzu geçti mi?
Tamam, şu verimleri bir düzgünce gösterelim. Bakın yavaş kamera. Sakin. Şu, şurayı gösterelim. Yapraktan dolayı ister istemez kolay olmuyor.
Evet.
Ee, ama biraz
Ya iyi, tutum güzel bu sene ya. Tutumu çok güzel.
tutum güzel. İşte zaten rekor gübre noktasında şu dalı gösterelim şöyle.
Hadi be.
Kırdık Allah kahretsin.
Olsun, olsun, olsun.
Hayırlısı olsun bakalım ha. Ee, gitti iki kilo kiraz. üç kilo kiraz. Size üç kilo değil on kilo kiraz borcum var, tamam mı? <laughs> Evet.
O önemli değil o.
Yani gelin böyle. Yük de fazla olunca.
Kaz, kazan, kazandığımız şey, kazandığımız şey
Ha. Gelin böyle, gelin böyle. Sürgün nasıl peki gene burada?
sürgün, sürgün mükemmel ya.
Evet.
Sürgün mükemmel.
Yaprak renkleri nasıl peki?
Çok güzel. Çok güzel. Olması gibi yani olması gereken gibi.
Evet. Şimdi salihleri gösterelim. Şimdi onlar da iyilekleme bitti, bitiyor, az kaldı.
Tabii.
Dolayısıyla ama artık son bulduğu ortada haliyle gösterelim.
Evet.
İnşallah hasada yetişiriz. Onu da bir gösteririz yani.
Tabii.
Evet. Salihli gösterelim. Gelelim böyle. Şu ışık arkada ya. Gelelim böyle. Kamera bu tarafa gelsin.
Zaten güneş olan yerde ne hikmetse şey.
Ha işte. Gelelim. Şu nedir? Şu anki durum nedir efendim?
Bu şu anki durum mükemmel. Bu iyilemez artık. Bu iyileyecek olanlar gitti.
Evet. Yavaş hareket edelim.
Mesela iyilecek olan şu birkaç tane var belli. Geri, geri kalanın sapı sağlam.
Hı hı.
Mesela bir üç göz var burada. E gene, gene nereden baksan on beş tane, on altı tane mal tutmuş.
Hı hı. Evet.
İyilecek olan iyilemiş zaten.
Tutmuş. Gelelim gösterelim. Bakın şuraya gelelim. Daha iyi bakın. Görüyor musunuz?
Evet.
Şu arada iğleme olur mu burada sizce?
Mükemmel. Hayır o, o, o tamamen.
Bakın bunu da kırmayalım şöyle. Çünkü biraz yüklü böyle. Ha, fazla çekmeyelim.
Evet.
<laughs> Ondan sonra e, görüyorsunuz.
Çok güzel, çok. Harika ya.
İnşallah piyasası da iyi olur.
İnşallah.
İhracat sorunu olmaz inşallah. Evet, gelelim böyle.
Temennimiz o zaten. Malı biz yetiştiririz ama kaça satacağımızı bilmiyoruz.
Evet. Tabii ki piyasa durumu özel şartlar dolayısıyla.
Ama evet, evet.
Şöyle gösterelim bakın.
Özel şartlar iyi olacak gibi.
görüntü iyi olacak gibi.
Şimdi soranlar videolarda soruyorlar.
Söylenti
İşte iyilekleme, çiçek tutumu çok güzel ama diyorlar acaba salihli zor tutuyor, tutar mı tutar mı? İşte görüyorsunuz yani.
tutar daha, evet, daha nasıl tutacak? Yani bu zaten da
Ee, nedir bu sekiz yaşında ağaç? Bundan ne beklersiniz sonuç olarak? Ne verim çıkar bundan?
ya şimdi bu bu şu anda bunun vermesi, hani tam yani kapasite olması on iki yaşında olması lazım.
Evet.
Yani sekiz yaşında
Evet, şu an iki kasa, üç kasa en az.
iki kasa gibi var.
Kasalarımız kaç kilo gelir?
yirminin üstünde yirmi iki yirmi üç oluyor.
Allah bereket versin. Erkenci bölge burası.
Evet.
Tabii daha siz hayatınızda irilik nedir bu kadar görmediniz. Hep en, en yüksek aldığınız irilik kaçtı mesela genelde?
Yok yok bu bu valla biz mesela buradan on sekiz kasa arabaya sardım mı üç dört kasa beş kasa anca oluyordu. Geri kalan ikinci oluyordu.
Evet. İrilik açısından iyi olmuyordu. Şimdi görüntü olarak homojen büyüme söz konusu olduğu için gelelim böyle.
Tabii. Evet.
Peki izlemeyenler için daha önceki video çiçek açması nasıl, açtırması nasıl?
Parlak yani. Çiçek açtırması mükemmeldi zaten. Çiçek açmasa bunlar olmaz.
Evet.
Zaten belli bir şey dökme olacak bunun.
Kameraya bakarak konuşalım ha.
Belli bir dökme olacak.
Olacak tabii ki kesinlikle ama zaten o döksün de niye biliyor musunuz?
Yani şimdi mutlaka
Zayıf olanları homojenleştirme açısından hani bitki kendisini toparlasın ama ideal bir verim bırakacak yani.
evet.
İki kasa gibi en az kırk elli kilo sekiz yaşında ağaç.
Tabii çok çok çok. Evet.
Allah bereket versin. Kilosu bugün kırk liraya elli liraya giden ürünler bunlar arkadaşlar ya.
Evet.
<laughs> Buyurun. Belki de daha fazla.
Evet.
Gelelim diğer sahillere şimdi varsa görebileceğimiz.
Var var.
Ha, buyurun gelin şöyle. Tek birkaç ağaç gösterin. Peki sap uzunluğu konusunda ne diyoruz yani özellikle?
Sap, sap uzunluğu çok güzel ya.
Salih'de de gösterelim sap uzunluklarını.
Gel.
Gelelim böyle.
Ferro yürü.
Bahçe yemyeşil.
Bahçe yemyeşil.
Bahçemiz yemyeşil. Harika, çok güzel. Şimdi gösterelim şöyle, gelin. Bakın bu sap uzunluğu nasıl bir şey?
Bu mükemmel ya sap uzunluğu.
Şu an bu sap uzunluğu bildiğiniz yani kibrit çöpünün boyundan bildiğim alıştığımız uzun değil mi şu anda?
Evet.
E, yaklaştıralım kamerayla.
Uzun tabii canım.
Bakın e, benim işaret e, parmağım neredeyse şu şeyi kadar yani. Uzun uzun yani.
Daha biraz daha biraz daha uzar gibi geliyor.
Daha uzar tabii ki. Bitki daha büyüyor.
Biraz büyüdükçe uzar.
E, nasıl tutum buradaki tutum nasıl?
Bu, bu da mükemmel. Bu biraz geç çiçekleniyor bunlar.
Evet.
Bu, ha, geç çiçekleniyor.
Bunlar geççi olan salihli mi? Evet.
Bu da mükemmel ya.
Şuraya yakın gösterelim bakın gelelim.
Şimdi öbür öbür ağaçtan
Şur şurayı iyi gösterelim bakın. Kameraya iyi bakın bak. Kamera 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 kameraya baksın. Gözüküyor mu gözükmüyor mu görsün böyle güzelce. Bakın şu görüntüyü alıyorsunuz değil mi?
öbür, evet. Şu da öyle mesela. Şu, şu dal da öyle.
Bakın. Tutum bu şekilde.
Evet. Tutum bu şekilde.
Amacımız bugün salihli kirazlarındaki tutumu, ağaçlardaki rekor gübrenin tutum konusundaki başarısını göstermek yani.
Hem hem tutturup hem tutum hem kalite olacak yani.
Evet. Evet, çok güzel. Peki kirazı toplayan kim? Eşiniz.
Evet.
Yengemize buradan selamlarımı iletiyorum ben. Ne diyor kendileri, bakıyor bahçeye?
Geç, geçen yıldan çok güzeldi.
Geçmiş yıllardan hep fazla daha güzel diyor.
Çok güzeldi. Evet.
Evet, çok güzel. Biz de sizin adınıza sevindik. Şöyle bahçemizi şöyle mükemmel diyorsunuz.
Mükemmel, mükemmel bu sene. Bu sene mükemmel.
Tavsiye ediyor musunuz?
Herkese.
Evet.
Herkese.
Domatese kullandınız.
Domatese de kullandım.
Evet.
Bundan iyisi can sağlığı.
Orada ekerken fide üzerine sıktınız.
Evet, fideye sık.
Ekmeden önce.
Evet.
E, orada da başarısını görüyorsunuz haliyle. Şu cins nedir efendim?
Evet.
Gelelim böyle.
Bu örlü börlü.
Gelelim böyle. Bakın early burly. Şimdi bunda ilekleme bitti değil mi?
Bunda iyilekleme bitik.
Gelin gösterelim. Şu kamera, geç şu tarafa şöyle kamera. Şöyle geç. Şu, şunu düzgünce gösterelim bakın. Burada ilekleme tamamen bitti gözüküyor.
Çok, yani çok parlak yani.
İrileşme zaten yeteri kadar.
Mal, evet, mal çok parlak.
Parlak. Evet. Şuradan bakın biraz yavaş kamera. Hareket yavaş olsun. Şu ucu görüyorsunuz.
Uçlanma da mükemmel. Ya ağaçta yaprak olarak olması gereken her şey var.
Yavaş hareket edelim. Gelelim şunu. Şunu gösterelim. Şunu gösterelim. Görüyorsunuz. Şey bu şekilde. Gösterelim abi şöyle. Gelelim böyle ağacı gösterelim. Evet. Gösteriyoruz şöyle. Evet, gördüğümüz gibi <clears throat> dallarımızdaki durum bu. Early burly bu.
Evet.
Evet. Harika. Şimdi ya kamera tabii Mesut abi şöyle gösterelim de siz de şöyle kameradan. Tutum bu şekilde.
Tutum mükemmel. Bu iyilemez artık. Bu bu iyileceğini atacağını atmış.
İyilemez artık, evet. Evet, atacağını attı.
E, kalan da zaten geçen yıldan çok iyi.
Evet. Gelelim şöyle, şuraya da gösterelim bakın. E, bütün her tarafta aynı değil mi?
Her taraf, her taraf.
Homojenik nasıl?
Homojenik güzel, dağılım güzel.
Şu yukarıları da gösteriyorsunuz.
Dağılım güzel ya.
Mesela şu nasıl, şu olay nasıl mesela? Şurayı bakın iyi çekiyoruz.
E, e, boru gibi.
Boru gibi değil mi?
Evet.
Yavaş ya. Gördüğümüz gibi bakın boru gibi.
Boru gibi. İki, ekiz, ekizlik de az bu sene.
Ekizlik de az.
Evet.
Ekizleme yani çünkü stresle ilgili biraz daha konu olduğu için ikizlemede.
Evet. Evet.
Geçen sene her ne kadar gözler bozulsa da durum böyle.
Evet.
Şimdi e, hasata yakın dedik, belki geliriz belki gelemeyiz. Şu cins nedir efendim?
Bu da öyle böyle.
Bu da öyle böyle. Bakın hepsinde bakın ağaçlarını görüyorsunuz. Tutum konusunda hiçbir sorun yok haliyle.
Mükemmel ya.
Ee, birkaç tane daha salih gösterelim şöyle olmazsa. Ondan sonra da bakın bunda bütün ağaç her tarafı.
Tamam. Gel. Evet.
Bu, bunlar da iki kasa değil, bunlar da üç dört kasa çıkar. Yani büyük ağaçlar bunlar.
Büyük ağaçlarda fazla çıkar.
Ha. Gelelim başka salihlere geçelim.
Fazla büyümüş ağaç.
Bu yok mu tarafta?
Gel gel bu tarafta.
Gelelim böyle. Kamera gelsin böyle. Kamera yavaş yavaş gelsin böyle. Siz erkek, erkekleri başa herhalde koydunuz, dölleyicileri.
Yok.
Ha.
Dölleyiciler içinde dağılık.
Tamam. Bunlar salihli.
O kendinden döllenici. O bu salihli.
Evet.
Bunlara yakın var zaten.
Evet. Görüyorsunuz. Burada da dölleme durumu bu şekilde.
Bu geç çiçek açan bu ama iki üç gün sonra daha güzel, hoş olur ama güzel, güzel yani.
Ee, geçecek açan cins. Doğru söylüyorsunuz. Evet.
Güzel. Bunda iyiyle iyi atacağını atmış zaten.
Yavaş hareket edelim. Bakın gelelim böyle.
Kalanlar tamam yani.
Gelelim mesela şu dala bakalım. En yakın alttan böyle. Nasıl durumu şu an bunun?
Bu mükemmel. Can sağlığı, can sağlığı.
Evet. Salih kiraz bunlar yani.
Evet.
Evet. Görüyorsunuz e, durum böyle.
Şu.
Gösterelim.
Bu açacağını atmış zaten.
Atacağını atmış, kalan kalmış.
Evet. Daha bir.
Şurada var mı üç kilo kiraz, dört kilo kiraz şu dalda?
Evet. Evet.
Sadece şu dalda var yani.
Evet.
Nasıl?
E bundan iyi. Bu, bu çok iyi.
Şöyle boru gibi.
Çok. Boru gibi.
Boru gibi. Güzel bakın. Şu, şunu kamera şuradan güneşin arkasına geçsin. Şurayı bir gösterelim bakın. Şurayı gösterelim şöyle. Gördüğümüz gibi tutumun güzelliği bu şekilde. Ee, iyilekleme olur mu diyenlere ne diyorsunuz şu anda?
Ya, şu anda şu saatten sonra yok.
Şu saatten sonra?
Şu gıcıklar artık. Yani şu bunlar zaten yani işe yaramaz zaten.
Tabii. Anladım. İşte gördüğümüz bu ağaçta iki kasa garanti görüntü var haliyle.
Evet. Var.
Hasada da inşallah yetişeceğim ben buraya. Ee, başka hali var mı gene?
Çok.
Gelelim böyle. Evet.
Bu
Bu mudur?
soğuk, evet. Soğuktan önce açan yeri var.
Gelelim böyle.
İki, çeşit, iki sefer çiçek açtı ya sayılır bu.
Diyorsunuz.
Bir açtı durdu, sonra bir daha açtı.
Hı hı. Gösterelim şurayı. Tutum bu şekilde işte.
Evet.
İyilekleme bitmiş mi? Bitmiş.
Tek tek ya bitti sayılır. Yani bunlar işte.
E, şu an bunların hepsi kiraz şu anda. Gayet de yeterli.
Bunlar olmayacak olanlar şey zaten görünmez. Bunlar işte ile evet, zaten evet.
Görünmez. Olmayacak olanlar saklı kalıyor orada. Zaten onlar göstermiyor haliyle. Nasıl şu anda görüntü?
E, Mükemmel.
Mükemmel. Burası ova bir arazideyiz.
Evet.
Ova bir arazideyiz.
Stresi bol olan bir yer.
Evet. Ee, durum böyle. Yeterli. Ee, şimdiden hayırlı hasatlar. Bol bereketli olsun, kazançlı olsun.
Vallahi bu işte
Ee, peki rekor gübre ürünleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
kullandık. Memnunuz şu anda. Gidişat iyi.
Gidişat iyi. Çok güzel.
Gidişat çok güzel.
Evet. Tavsiye ediyorsunuz dostlarınıza.
Herkese, herkese.
Evet.
Yani çok maliyetli bir ürün de değil. Çok çok maliyetli bir ürün de değil.
Ya maliyet meselesi faydaya bağlıdır.
Yok, yok, yok.
Ucuzdur ama fayda sağlamaz. Ucuz mu oluyor o zaman sizce?
Şimdi ya hem faydası var hem maliyetli değil.
Evet. Az kullandığınız için, öz kullandığınız için, sınırlı kullanımlar olduğu için.
Evet, evet, evet.
E, durum böyle. E, kirazlarımızda şu an uygulama şekli, şu an uygulamaya devam edebilirsiniz.
Yap, yapraktan devam edeceğiz.
E, şu an devam edeceksiniz.
Evet.
Hasattan sonra da bir kere en az atacaksınız. Tavsiye ediyorum haliyle. E, ve daha sonra da gelecek yılda arkadaşlar tomurcuklar gene, e, siz zaten oradan başladınız.
Atacağız, atacağız.
Tomurcuklar böyle daha kabardı kabarıyorken başladınız atmaya.
Tomurcuklar çatladı mı atıyoruz.
Daha açmadan ha, o noktada atmaya başlayacaksınız yani.
Tabii çatladı mı atıyoruz. O, evet. O zaman at, başladık zaten.
Zaten asıl en önemli ne? Dölleme dönemi yani.
Evet.
Ha, dölleme konusunda rekor gübre ürünlerimiz çok etkilidir. O yüzden de özellikle yaprak uygulamasının başlangıcı bu şekilde.
Evet.
Ee, şimdiden e, herkese selamlar. Torbalı'dan e, hayırlı kirazlar, bir afiyet şeker olsun yiyin şimdiden. E, görüşmek üzere. Teşekkür ederiz.